İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir Akıncı Bey'ine verdi, İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak 17. yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi 21. yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
Aradığın kılıca kendi doğrularının ötesinde ve sınırlarını aştığında ulaşacaksın. Kılıç nerede saklanıyor acaba?
Bana kalırsa kılıcın nerede olduğunu değil de ona nasıl ulaşacağını anlaman gerek.
Aradığın kılıca kendi doğrularının ötesinde ve sınırlarını aştığında ulaşacaksın. Sınırlarını aşmak. Bu ne demek ki şimdi?
Bilmem.
Hep bir gizem, hep bir gizem. Ben sıkılıyorum öyle.
Sen bugün bir kısa cevaplar veriyorsun. Genelde susmadan konuşursun Orhan abi.
Nasıl yani?
Terliyor musun sen? Yoksa kılıçla ilgili bir şeyler mi biliyorsun?
Fatih.
Aman tamam. <laughs> Belli ki senden bir şey çıkmayacak. Ben bizim oraya geçiyorum. Geliyor musun Orhan abi? Bak saat kaç oldu? Esnaf adam bu saatte durur mu?
İşimi yapıyor muyum? Yapıyorum. Sen ona bak. Hadi geliyorum, geliyorum.
Hı.
Kask önemli.
Dikkat et de düşme bak.
Ya yavaş ya.
Hayya! Seviyorum bu hareketi.
Ha? Ne duruyorsun?
Sen ne güzel idare ediyorsun. <laughs>
Ne oldu? <laughs>
Ne oldu? Balonun mu patladı?
Bu ne böyle ya? Gülme. Ne gülüyor bu?
Ay Gürbüz'ü bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Ne var? Atağın nereden geleceği belli olmaz. Hazırlıklı olacaksın.
Gördün mü canım, hazırlıksız yakalanacaktın.
Bırak ya.
Hem de Gürbüz tarafından.
Yok.
Gürbüz.
Bir dakika, bir dakika. Sen kötü bir şey söyledin galiba. Ya da iyi bir şey söyledin. Yani ben şey edemedim bu durumu.
Ben bildiğim yoldan şaşmam.
Yalnız gürzümle suratını salata kasesine çeviriyordum değil mi? Demek ki bir şeyleri yanlış yapıyorsun canım.
Ay bazen beni çok şaşırtıyorsun Gürbüz.
Bir adımız olmadan kendimi bu ekip işine veremiyorum ki ben. Üç şövalyeler mi olsun? Ha, böyle üç yaparız, hem hareketimiz de olur.
Ay düşündün düşündün aklına bu mu geldi? Üç şövalyeler ne ya?
Gölge şövalyeleri.
Aa bak bu da kimsenin aklına gelmeyecek bir fikir yani. <laughs>
Çok biliyorsan sen bir isim bul da görelim.
Bulurum, ne var?
E bul.
Neşeli gürzler.
Ay buna mı gülüyorsun?
Gülme ya.
<laughs> Gürzler mi? <laughs> Neşeli öyle mi?
Bak hala gülüyor. Ha yani gölgeden şövalye oluyor da neşeli gürz olmuyor mu?
<laughs> Bana bak.
Ay yeter, vallahi içim şişti. Oturup bunu mu konuşacağız yani? Ya bizim daha önemli işlerimiz var.
Ne işimiz var?
Şimdi bir süredir bağımsız bir ekip kurmayı düşünüyordum ve nihayet bunu başardım. Tabii lejyoner teklifimi kabul etmese de 3 kişilik güçlü bir ekip olduk.
Neymiş efendim? Üst üste başarısızlıkla sonuçlanacak operasyonların bir parçası olmak istemiyormuş.
Bırak ya. Zincire katıldığımızda bakalım öyle düşünecek mi?
Aman, onun ne düşündüğü önemli değil. Akıllıca hareket edersek hiçbir sorun çıkmaz.
Hiç.
Tabii canım ama şu akıllıca hareket etme konusunda benim tereddütlerim var.
Ay.
Hı?
Gürbüzcüm, o iş bende şekerim. Sen olmayan kafanı yorma, rica ederim.
Ha, iyi o zaman. Tamam, güzel.
Ve dikkatinizi toplamanız için bir ekip ismine ihtiyacınız varsa...
Bir kere bu görmüş olduğunuz gürz çok kullanışlı bir alet, tamam mı? Bu gürzle neler yaşadığımı biliyor
Ya başlayacağım senin
Ay ekibin adı
musun?
gürzünden.
Pranga.
Ne?
E ne oldu? Ayaklandım bir.
Bak bak, hareketlere bak.
Birazdan döneceğim ben size.
Küstü galiba. Hı?
Ay.
Hı? Hı? Hı?
Ay yine ne oldu?
Yani ne bileyim, Cevdet Bey'e yanlış yapıyormuşuz gibi geliyor da bana.
Aman, bu duygusallıkla işin zor senin Gürbüz. Ya bu Cevdet bize neler etti?
Neler etti?
Her şey için onu suçlamıyorum tabii. Bizim de hatalarımız oldu.
Ne oldu?
Ay okulun kıymetini bilemedi.
Sanki keyfimizden mi yapıyorduk canım? O çocukların hepsi bir tuhaftı yani. Gelsene buraya. Kaçma, gelsene.
Gelin buraya.
Gel bak ne yapacağım ben sana. Ama o da kardeşimin saç rengiyle dalga geçti.
Kimse Gürbüz'e emir veremez. Ben hariç.
Tamam Alisa, yok bir şey.
Birbirini her şartta koruyan, tüm dünyayı karşısına alabilecek kadar cesaretli iki kardeş. Güzel. İsterseniz sizi yanıma alabilirim.
Sen kimsin?
Bir daha bu zor hayatın yakınından bile geçmeyeceksiniz. Emin olun.
Genç yaşta zengin olduk Alisa.
Kısa bir eğitimden geçeceksiniz. Yöneticilik için uygun olup olmadığınızı anlamalıyım.
Daha önce böyle bir şey dememiştiniz.
Şimdi diyor.
Eğitimleri aldık, sadakatimizi kanıtladık, her dediğini yaptık. Ama o verdiği hiçbir sözü tutmadı.
Ay güya ondan sonra gelen en önemli kişiler olacaktık.
Ben yönetici olduğumda odamın nasıl olacağını bile düşünmüştüm. Duvarlara boy boy gürz asacaktım.
Ay o yüzden peluş oyuncak gibi davranmayı bırak artık Gürbüz. Onlar her zaman kendi çıkarlarına göre hareket eder. Bizim birbirimizden başka kimsemiz yok, anlasana.
Haklısın.
Ben bir süre daha Cevdet Bey'le olacağım. Yani biraz daha güçlenene kadar ondan faydalansak yeter.
Aha da ekibe yakışacak bir aksesuar.
Ay bu ne?
O ne ya?
Ekibimizin adı Pranga olacaksa pranga takmamız lazım, değil mi?
Ay senin dediğin gibi ekibin adı Üç Şövalyeler olsaydı hepimiz zırh mı giyecektik?
Benim takımıma hiç gitmez bu ya.
E tabi giyecektik. Ne giyecektik? Ekibin adı neyse onu giyersin. Biz de böyle. Şövalyelik geleneği bunu gerektirir. Bu prangalar takılacak.
Oo, vallahi dayanacak gücüm kalmadı.
Hala şövalye diyor ya.
Şövalyeyim ben arkadaşım.
Dışarıda biri daha var. O dışarıdaki işlerimi halledecek, sen asıl hedefimize odaklanacaksın. Zincir üyeleri şimdiden Cevdet'in yerini kimle dolduracağını düşünüyordur. Bu fırsatı iyi değerlendireceğiz.
Cevdet'in yerine kim gelecekse sahada aktif olacak biri olmalı.
Cevdet görünürde hayırsever bir iş adamı olduğu için eylemlerimizi dikkat çekmeden yürütmeyi başardık. Ancak Akıncı karşısında eli zayıftı. Yeni üyemiz güçlü, hızlı, stratejik hamleler yapabilen ve kendini gizleyebilen usta biri olmalı.
Akıncı için elimizde neler var?
Piyasaya sürdüğümüz oyun sayesinde insanlar Akıncı'ya başka bir gözle bakmaya başlayacak.
İşlenen madenler de çok yakında kullanıma hazır olacak. Akıncı'nın hepsine yetişmesi mümkün değil. İnsanları avucumuzun içine almamıza çok az kaldı.
Yakında bu işi bitireceğiz.
Bak bak bak, olacak şimdi. Ah, oluyor oluyor oluyor. Bu bir tuzak bir kere, görmüyor musun? Hadi ama.
Aa, yeter ama çocuklar, oyun oyun oyun.
Bak ne yapıyorum bak. Tamam tamam, olacak şimdi.
Hem sizin ödevin.
Yaptık.
Yarınki dersi.
Hazırlandık.
Kimin yeğenleri?
Bir de sen başlama Fatih.
Gidiyorum.
Ne izliyoruz?
Ay hiç sorma.
Geliyorlar mı?
Bir oyuna takıldılar gidiyor. Bak bak hallere bak.
Oynasınlar bırak.
Aç mısın yemek ya?
Aa, evde birkaç dosyam kalmış. Onları alıp çıkacağım abla. Dersim var.
Aa, bugün de herkes bir hazır cevap. Bir cümleyi tamamlayamadım yani.
Ben dedim ama benim yeğenlerim diye. <laughs> Denizde kum, sende yetenek Orhan abi. Şimdi de şarkı söylemeye mi başladın?
Aa Fatih, geç içeri, geç geç. Ne iyi oldu gelmen. Komşudan alet edevat alacaktım ama dükkanı bir türlü bırakamadım. Ben gelene kadar sen şuraya bir baksana.
Tamam, mesaj alındı. Bugün de dükkanı kötülerden koruyoruz. Gözün arkada kalmasın. Bu oyuncakları ne olursa olsun hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde koruyacağım. <laughs> Bunlar nasıl el yapımı ya? Hangi ara yaptı bunları? Yoksa hep var mıydı? Acaba buna basınca ne oluyor? Oh, oh, a, a, a. Ama dükkan darmadağın oluyor böyle. Hayır, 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 hayır. Of, ah, ah. Ah, dur, sakın düşme. Ah, ya. Neyse tamam, bir şey olmadı. Ya da oldu. Ama her şey birbirine girdi, olmaz ki böyle ya. Bir düğmeye bastım, şuna bak. Ne oluyor ya? Ah, ah, Orhan abi. Ah, dur, dur. Bir dakika. Ya yok artık. Aman ya.
Geldim Fatih? Ne oluyor burada ya?
Orhan abi durmuyor bu.
Aa. Hale bak.
Ben bunu yerine koyayım en iyisi.
Ah Fatih, ah.
<laughs> Oh.
İcat bunlar, icat. Üstelik hepsinden sadece birer tane var. Eşsiz şeyler bunlar. Ah, ah, gitti güzelim oyuncaklar.
Hepsinden bir tane var, bir de işlevi var.
Tabii var. Beğenemedin mi? Ortalığı toplarken oyuncakları daha ayrıntılı inceleyebilirsin Fatih.
Orhan abi şu geyikten 20 tane var gibi ama tabii sen bilirsin yine de.
Bak ya.
Hadi ben kaçtım.
Kaçıyorsun yani.
Bu ne Orhan abi?
Uzaktan kumandalı uçak o. Görmüyor musun?
Tahtadan.
Aynı zamanda da oda parfümü.
Nasıl yani?
Uçağın ortasında aroma taşları var. Uçak önündeki havayı içeri alıp arkadaki pervaneden dışarı doğru verirken taşların da kokusunu yayıyor. O da parfüm işte.
Ben bunu ödünç alabilir miyim?
Al ama mümkünse kırma. Güzel güzel oyna, olur mu? <laughs>
Orhan abi mühendis olmalıymış. Hı? Aa! Ya! Aa! Ya! Gel buraya. Bu nasıl duruyor ya? Hani uzaktan kumandalıydı? Yani Orhan abi şunun sinyal alanını biraz daha geniş tutsan olmuyor muydu yani?
Bence yetişmen biraz zor.
Benim için zor belki ama Akıncı için değil. Bu işi kökünden çözeceğim şimdi.
Ay çok iyi. Koskoca Akıncı oyuncak kovalıyor.
O uçağın başına bir şey gelirse... Hadi ben Orhan abiden kaçarım da sen ne yapacaksın bakalım. Olan bitene göz yumduğun için sistemini kapatır. Benden söylemesi bak.
Bana ne?
Ne demek bana ne?
Bana hiçbir şey olmaz. Sen onu bunu bırak da koş.
Olur, koşarım.
Oo, uçuyor. Yok, galiba düşüyor. Düşmedi. Nereye?
Bak, gökte uçak ararken yerde suçlu bulduk.
Komik. Ha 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 ha.
Aa, ama hiç oluyor mu böyle? Bir de gündüz vakti. O maskelerle bunalmıyor musunuz ya? Bak kuş. Hı?
Aa, yediler. Budur.
Her suçluyu yakaladık, bir şu uçağı yakalayamadık, iyi mi?
Onları yendin, hırsızı yakaladın, kedilerin kavgasını bile engelledin. Yürü be aslansın, kaplansın.
Senin bu motivasyon algoritman bir garip çalışıyor.
Güzel kokuyor.
Bu ahşap uçak hareket ettikçe havayı içine çekiyor. Uçağın ortasında birkaç tane aroma taşı bulunuyor. Hava oradan geçip pervaneden çıkarken arkasında güzel bir koku bırakıyor.
Akıncı'nın bu uçakla tanışması gerek. <laughs>
Konunun Akıncı'yla ne ilgisi var şimdi?
Hocam, bir süredir Akıncı'yı takip ediyorum da.
Nasıl yani?
Akıncı'nın şimdiye kadar yaptığı tüm operasyonları incelemeye başladım. Hatta arkadaşlar da katıldı hocam. Konuyu duyunca dayanamayıp onlar da yardım etti. Hem Akıncı hem de yakın zamanda dünyada işlenen suçlarla ilgili bir rapor çıkardık.
Kimin neyin peşinde olduğuna, dünyanın nereye gittiğine bir bakalım dedik.
Bu konu neden ilginizi çekti ki?
Bugün yaşanan olaylar ileride tarih kitaplarında okutulacak hocam. Şimdiden geleceğe bir katkımız olsun istedik.
Şu rapora bir de ben bakayım mı?
Tabii hocam, hemen yolluyorum.
Ne yapıyorsun Selim?
Aa, kusura bakmayın hocam. Siz sohbetinizi bitirene kadar şu seviyeyi geçivereyim dedim.
Aa, aynı oyunu benim yeğenler de oynuyor ya.
Harika bir oyun hocam. İyiler ve kötüler. İstediğiniz tarafı seçebiliyorsunuz.
Bak bak şurada biri var, dikkat et. dikkat et, bak, Görüyor musun?
Hani nerede hocam?
Tamam, gizlen oraya, Gizlen.
tamam.
Tamam gizlen gizlen.
Tamam.
Tamam bekle bekle, şimdi çık. İşte bu. Tamam bak bu.
Tamam, evet.
Suçluların arkasından dolaşacaksın.
Tamam.
Aslanım benim. Bak şimdi bak, tuzakları da geçtim mi? Ah, tamam işte bu. <laughs> Aferin sana.
İşte bu. Sonunda geçtim. Günlerdir uğraşıyordum hocam.
Hocam, Akıncı sizi yanına almalı.
Bir oyun yüzünden deşifre olursan Orhan'dan kaçabileceğin 10 farklı yer saptadım. Seni ben saklarım.
Sağ ol Cezeri. Sen olmasan ne yapardım?
Oyunda neden bu kadar başarılıyım biliyor musunuz hocam?
Al, başlıyoruz yine.
Neden?
Raporu hazırlarken birçok suçu inceledim. İyilerin yaptığı hataları fark ettim. Oyunda bu hataları yapmadan hareket ediyorum. Kısa sürede o kadar çok kötü adam yakaladım ki. Akıncı bu yaptıklarımı görse beni ekibine almak isterdi.
Öyle mi diyorsun?
Bunu bir düşünelim.
Hı?
Ay yeter ama artık.
Oho! Bu kağıtları daha ne kadar çiziktirecek sence?
Ay yok olmuyor. Bu duruma bir el atmamız lazım.
Hayya!
Ay Taner ne yapıyorsun? Ödüm koptu ya.
Taner ne yapıyorsun?
<laughs> Olaya bir el attım işte.
Of ya.
<laughs>
Yine daldın gittin. Ne düşünüyorsun Nergis? Hayır, rahatsız etmeyelim dedik ama 3 saattir orada oturup kağıt karalıyorsun.
Bir şey değil, kağıtlara yazık.
Taner!
Aa, tamam tamam sustum.
Sizce bir insan bir kişi hariç herkese kötü davranıyorsa, iyi davrandığı kişi onu kötü olarak mı bilmeli, iyi olarak mı?
Ben daha önce böyle bir şey düşünmemiştim yani.
Ne bileyim, o kişi için iyi biri olur herhalde.
Peki bu onu gerçekten iyi biri yapar mı? Hem kötü olan biri herhangi birine iyi davranabilir mi?
Bunları niye soruyorsun ki Nergis?
Hiç. Merak ettim. Kahve makinesinin fişini çektiniz mi?
Ne alaka ya?
Nergis, iyi misin? Her şey yolunda mı? Hani sanki son günlerde biraz...
Biliyorum, dikkatim dağınık ama iyiyim. Merak etmeyin canım.
Aa tamam, yeter bu kadar. Hadi yemeğe. Hem sen de açsındır. Hani sabahtan beri orada oturup bir şeyler karalıyorsun ya.
Size afiyet olsun. Ben bir şeyler atıştırmıştım.
İyi sen bilirsin.
Tamam, haberleşiriz o zaman.
Bana bak, gelmeyeceğine emin misin? Tek başına kalacaksın. Kurtlar kapmasın sonra seni.
Taner, hadi.
Hı? Tabii ya. Sen bir dahisin.
Taner!
Ne dedim ki? Bunu ilk defa duymuyorum tabii.
Taner, gidiyorum bak.
Aman tamam, geliyorum.
Madem kimin kurt, kimin kuzu olduğunu çözemiyoruz, oyuna bir kuzu sokalım da bütün kurtlar ortaya çıksın bakalım. Babam zincire yakalanmayı göze alıp gelip kızını kurtaracak mı göreceğiz.
Önce Nergis'i ele geçireceğiz. Nergis önemli.
Neden ki?
Ay ne demek neden Gürbüz? Akıncı ile iletişim kuran başka birini tanıyor muyuz?
Ha. Sonra?
Akıncı, Nergis'in kaçırılmasına kayıtsız kalamayacak. Anında olay yerine damlayacak.
O zaman olay yerini de kendimize göre hazırlayabiliriz. Böylece Akıncı'yı kolayca tuzağa düşürebiliriz.
Ay bugün senden zeka fışkırıyor Gürbüz. Beni şaşırtıyorsun.
Hakikaten.
Bir şey fışkırmıyor. Aman yine mi şu kıyafet meselesi?
Neyse ki çok uzun sürmedi.
Ya herhangi bir suç işleyelim, Akıncı'yı kendimize çekelim. Hayır yani niye bu kadar uğraşıyoruz ki?
Çünkü elimizde Akıncı'nın değer verdiği biri olacak. Ona zarar gelmesin diye çok daha hassas davranmak zorunda kalacak ve hata yapacak.
Peki sonra ne olacak?
Akıncı'yı ele geçirdikten sonra onu zincire teslim edeceğiz. Zincirde hediyeyi karşılıksız bırakmayacak.
Ha.
Hatta onu bu prangalara vurup öyle teslim ederiz.
Ben varım.
Pranga dedin, gönlümü çeldin.
Anlamadınız ama varsınız.
Anlamadım.
Ay önemli değil Gürbüz, ben senin anlamamana alışkınım.
İyi.
Nergis'i takip edeceğim. Gün içinde neler yapıyor bir bakacağım. Ardından onu nasıl kaçıracağımıza dair bir plan yapacağız. Benden haber bekleyin.
Tebeşiri niye attın?
Ha.
Seni bitireceğim Akıncı. Kızımı bu işlere alet etmeyecektin.
Buyurun Cevdet Bey.
Uzun soluklu bir göreve çıkıyorsun Alisa. Bir müddet ortalıkta olmayacaksın.